Merhaba arkadaşlar, Sınavbox YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kimya dersiyle başlayacağız. Kimya dersinde kimya ve elektrik konusunda redoks tepkimelerini inceleyeceğiz. Bu kimya ve elektrik konusu elektrokimya diye de geçiyor arkadaşlar. E, A Y T'de genellikle iki tane de sorusu çıkıyor konunun genel olarak. Şimdi arkadaşlar, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren sistemleri inceleyen bilim dalına biz elektrokimya diyoruz. Elektrokimyada redoks tepkimeleri inceleniyor. Arkadaşlar günlük hayatta elektrokimyayı piller konusunda çok kullanıyoruz. Telefon pilleri, bilgisayar pilleri ya da normal kullandığımız kalem pillerde bu e, mantıkla çalışıyor. Şimdi redoks tepkimeleri nedir? Bir elementin elektron alıp değerinin azalmasına indirgenme, elektron verip değerlerinin artmasına ise yükseltgenme diyoruz arkadaşlar. İndirgenme redüksiyon olarak, yükseltgenme de oksidasyon olarak biliniyor arkadaşlar. Bakın mesela magnezyum, magnezyum artı ikiye dönüşmüş bu tepkimede. Bakın buradaki magnezyum sıfır yüklü elementer halde sıfırdan artı ikiye elektron vermiş. Bu olaya yükseltgenme olayı diyoruz arkadaşlar. Sonra bakın alttaki tepkimede de kalay artı iki kalaya dönüşmüş. Buradaki kalay sıfır yüklü yine. Kalay artı ikiden sıfıra gittiği için elektron aldı, indirgenme olayı oldu. Peki bunlar redoks tepkimesi midir? Hayır arkadaşlar, bunlar redoks tepkimesi değil. Redoks tepkimesi indirgenme ve yükseltgenmenin bir arada gerçekleştiği tepkimelerdir. Zaten bakın indirgenmenin İngilizce ismi redüksiyon. Yükseltgenmenin İngilizce ismi ise oksidasyon. Bu, bunların ilk üç harflerinden meydana geliyor. Şöyle. Bunun ilk üç harfi, bunun ilk üç harfinden redoks tepkimeleri meydana geliyor. Yani indirgenme ve yükseltgenmenin bir arada gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela şu tepkimeye bakalım. Tabii yükleri de bulmayı göstereceğim size. Mesela burada çinko sıfır, burada bakır sıfır. Çinko sıfırdan artı ikiye gitmiş. Elementer halden yüklü hale gitmiş. Yükseltgenme. Bakır artı iki de sıfıra gitmiş. İndirgenme yapmış. Hem indirgenme hem yükseltgenme olduğu için bu tepkime bir redoks tepkimesidir arkadaşlar. Redoks tepkimelerini kolay tanımanın yolu da şudur. Eğer bir elementten bileşik ya da bileşikten element oluşuyorsa arkadaşlar tepkime redoks tepkimesidir. Bakın başka bir tepkimeye bakalım. Bakın burada da magnezyum yükü sıfır, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, kükürt artı altı, oksijen eksi iki, magnezyum artı iki, kükürt artı altı ve hidrojen sıfır arkadaşlar. Magnezyum sıfırdan artı ikiye gitmiş, elektron vermiş, yükseltgenme yapmış.
Hidrojen ise artı birden sıfıra gitmiş, elektron almış, indirgenme yapmış. O zaman hem indirgenme hem yükseltgenme olduğu için bu tepkime yine bir redoks tepkimesidir arkadaşlar. Bakın biraz önce söylediğimizde doğrular nitelikte. Bakın magnezyum burada sıfır, yani yüksüz. Burada bileşik haline geçmiş. Elementten bileşik oluşmuş. Bu bir redoks tepkimesidir. Ya da bileşikten element oluşunca da redoks tepkimesi olur genellikle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar redoks tepkimelerinde indirgenen reaktif, reaktif ne demek? Tepkimeye giren. Karşısındakini yükseltgediği için yükseltgen, yükseltgenen reaktifte karşısındakini indirgediği için indirgen özellik gösterir. Yani kendisine e, yapıyorsa karşısındakine diğer özelliği gösterir. Mesela bakın şu tepkimeye bakalım. Burada alüminyum sıfır yüklü, hidrojen artı bir, klor eksi bir, alüminyum artı üç, klor eksi bir, hidrojen sıfır. Bakın alüminyum sıfırdan artı üçe gitmiş, elektron vermiş, yükseltgenme. Hidrojen ise artı birden sıfıra gitmiş, elektron almış. Şöyle yazacağım. İndirgenme yapmış. Şimdi biz bunu tahterevalli ile gösteriyoruz. Zaten tahterevalli düştü ben yazarken. Mesela e, alüminyumla H C L kapışıyor, öyle diyelim. Alüminyum yükseltgenirken aslında H C L'yi indirgiyor. Ya da H C L indirgenirken alüminyumu yükseltiyor arkadaşlar. O yüzden alüminyum karşısındakini indirgediği için indirgen, H C L ise karşısındakini yükseltgediği için yükseltgen özelliktedir deriz. Ama alüminyum kendisi yükseltgenendir ya da H C L kendisi indirgenendir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik değerlik bulmaya, yükseltgen basamaklarının belirlenmesi. Burada bazı şeyleri bilmemiz lazım arkadaşlar. Ee, ezberi seviyorsunuz. Hatta çok seviyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Biraz ezber olacak yani ufak tefek. Bunlar çok işimize yarayacak. Mesela bir A grubu her zaman artı bir değerli kalır periyodik cetveldeki. Hangi elementler bunlar? Lityum, sodyum, potasyum elementleri her zaman artı bir değerli kalıyor. iki A grubu her zaman artı iki değerli kalır. Berilyum, magnezyum, kalsiyum. üç A grubu da her zaman artı üç değerli kalıyor. Bu element de genellikle alüminyumdur arkadaşlar. Bunlar haricinde elementel halde tüm elementlerin değerlikleri sıfırdır. Yani elementel halde ise bileşik yapmamışsa yük de yoksa üzerinde o onun yükü sıfırdır. Flor daima eksi bir değerli kalır arkadaşlar. Flor en iyi ametalik özellik gösteren element olduğu için daima eksi bir alıyor. Yani karşısına kim gelirse gelsin, metal de gelse, ametal de gelse diyor ki arkadaş ben eksi bir alırım. Siz ne alırsanız alın, beni ilgilendirmez. Flor o yüzden daima eksi bir değerlik alıyor. Hidrojen metallerle bileşiklerinde eksi bir, ametallerle bileşiklerinde artı bir alıyor. Çünkü hidrojen bir ametal. Metal olunca karşısındaki mecbur eksi almak zorunda kalıyor. Ama diğer ametallerin hepsiyle artı değerlik alıyor. Oksijen de genellikle eksi iki alıyor arkadaşlar. yüzde doksan dokuz. Peroksit dediğimiz bileşiklerinde eksi bir alıyor. Bir de florla yaptığı O F iki bileşiğinde sadece flor eksi bir aldığı için her zaman artı iki alabiliyor arkadaşlar. Bu bilgileri bilmemiz gerekiyor. Ee, yavaş yavaş zaten soruların üzerinde bu bilgiler öğrenilecektir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şu bileşiklerindeki elementlerin değerliklerini bulalım. Burada karbon istiyoruz. Bakın burada bileşiğin üstünde de yük yok. iki tane hidrojen, bir karbon, üç tane oksijen var bileşikte. Bileşiğin üstünde yük yok toplamı, o yüzden sıfır eşitliyorum. Burada zaten oksijen eksi iki, hidrojen artı bir değerlik alıyor. O yüzden karbon burada artı dört değerlik alır arkadaşlar. Başka bir tane mesela potasyum permanganatta manganı bulalım. Şöyle üstünde de yapabilirsiniz. Hatta üstünde yapacağız yani. Biz bu kadar süremiz yok biliyorsunuz sınavda. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki. Bakın burasının toplamı artı bir oldu. dört kere eksi iki eksi sekiz oldu. Toplam yükün sıfır olması için manganın ne olması lazım? Artı yedi olması lazım. Bakın iyonlarda da bulabiliriz. Mesela burada kükürtü bulacağız. Bir tane kükürt, dört tane oksijen. Şimdi bu sefer üstünde yük var arkadaşlar. Eksi iki. O eksi iki asla oksijenin değil. Toplam yük eksi ikiymiş. Eksi ikiye eşitliyorum. O zaman kükürt buradan artı altı alır. Bir de fosfattaki fosforu bulalım. Bir tane fosfor, dört tane oksijen, eksi üçe eşit. Oksijen eksi iki. O zaman fosfor buradan artı beş bulunur. Arkadaşlar yükseltgen basamakları bu şekilde bulunuyor. Şimdi geldik bu konunun en önemli kısmına, redoks tepkimelerinin denkleştirilmesine. Arkadaşlar burada bazı kurallar var. Bu kuralları şöyle sıralayabiliyoruz. Bir kere bütün elementlerin değerliklerini buluyoruz. Yüksüzse yüksüz, sıfırsa sıfır, artı birse artı bir, neyse ne. İndirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerini yazıyoruz. Alınan verilen elektron sayısını eşitliyoruz. Yarı tepkimeleri topluyoruz arkadaşlar. Hidrojen ve oksijen dışındaki atomlar denk değilse denkleştirilir. Hidrojen atom sayısını eşitliyoruz. Girenler ve ürünlerde oksijen sayısı eşitse tepkimeyi doğru denkleştirmişiz demektir. Yani sağlama yapıyoruz. Eğer iki tarafta her işlemi tamamladıktan sonra iki taraftaki oksijen miktarı eşitse biz bu tepkimeyi doğru denkleştirmişiz demektir. Bakın şu tepkimeyi denkleştirelim kurallar çerçevesinde.
Şimdi burada arkadaşlar hemen yükleri buluyorum. Kükürt sıfır. Hidrojen çünkü elemental halde. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, azot artı beş. Oksijen eksi iki, kükürt artı dört. Oksijen eksi iki, azot artı iki ve oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Önce bütün elementlerin değerliklerini buluyorum. Sonra bakın indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerini belirliyorum. Mesela kükürtün değerliği değişmiş. Hemen alıyorum. Kükürt sıfırdan S O iki bileşiminde artı dörde dönüşmüş. dört tane elektron vermiş. Hemen şöyle yazdım. Sonra bir diğer değerliği değişen element azot artı beşten artı ikiye gitmiş. Hemen yazıyorum. H N O üç N O'ya dönüşmüş. Artı beşten artı ikiye üç elektron almış. İşte indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerini yazdık. Sırada alınan verilen elektron sayısını eşitlemeye geldi. Bakın bu dört elektron vermiş. Diğeri üç elektron almış. O yüzden birinciyi üç ile ikinciyi dört ile hemen çarpıyorum. Şöyle çarpılmış hallerini yazayım. O zaman ne oldu? Sol tarafta üç S kaldı. Sağ tarafta üç S O iki artı on iki elektron. Alttakinde de on iki elektron artı dört H N O üç dört N O. Şu şekilde de, e, alınan verilen elektron sayısını eşitledim. Sıra geldi bunları toplamaya. Arkadaşlar tepkime toplamada şöyle düşünebilirsiniz. Şu oklar eşittir. Yani eşitliğin iki tarafını topluyoruz ve sağda solda aynı olan maddeler varsa onları götürüyoruz. Bakın elektronlar eşit miktarda. Zaten biz onların sayılarını eşitledik götürmek için. Geri kalanları yazıyorum. Bakın sol tarafta üç S artı dört H N O üç kaldı. Sağ tarafta üç S O iki artı dört N O oluştu. Bir de ne vardı? Bakın burada suyumuz vardı. Onu unutmuyoruz. Onu buraya getirip ekliyorum son durumda. Şimdi hidrojen ve oksijen dışındaki elementlerin sayıları eşit değilse eşitliyorum arkadaşlar. Bakın üç S var, üç S var, sıkıntı yok. dört azot var, dört azot var, sıkıntı yok. Sıra geldi hidrojene o zaman. Burada dört hidrojen var, burada iki tane var. Demek ki suyun katsayısı burada iki olacakmış. Oksijen sayısı eşitse doğru yapmışım demektir. Bakın burada toplamda burada zaten oksijen yok. Burada dört kere üç on iki oksijen var. Burada üç kere iki altı oksijen var. Burada dört kere bir dört oksijen var. Burada da iki kere bir iki oksijen var. O zaman toplamda altı artı dört artı ikiden iki tarafın oksijen sayıları birbirine eşit oldu arkadaşlar. Demek ki doğru denkleştirmişim. Genelde burada suyun katsayısını falan sorar size.
Ee, ya da mesela der ki işte, işte üç mol kükürt tepkimeye, tepkimeye kaç mol H N O üç ile girer der. Mesela dört mol. Katsayılara göre üçe üç, dörde dört. Mesela üç mol S O iki oluşur. dört mol N O oluşur. iki mol su oluşur bu tepkime sonucunda ya da tabii ki mesela oran orantı yapabilirsiniz. Bu sıfır virgül altı mol olursa ne oldu? sıfır virgül iki katı. Bu sıfır virgül sekiz mol olur. Bu sıfır virgül altı mol olur. Bu sıfır virgül sekiz mol olur. Bu da sıfır virgül dört mol olur arkadaşlar. Bunlar normal stokiyometrik yani katsayılara bağlı hesaplamalar arkadaşlar. Bir başka redoks tepkimesine bakalım. Hemen bütün elementlerin değerliklerini buluyorum. İyot sıfır, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, karbon artı dört, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, iyot artı beş, sıfır, eksi iki, artı bir. Şimdi arkadaşlar iyot sıfırdan artı beşe gitmiş. Hemen yazıyorum. I iki H I O üçe dönüşmüş. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar iyot sol tarafta iki tane, sağ tarafta bir tane. Hemen sayısını eşitliyorum. Bunu sadece indirgenen, yükseltgenen elementte yapabiliyorum. Yani değerliği değişen elementte yapabiliyorum. Gidip de oksijeni, hidrojeni eşitlemeye çalışmayın. Onlar sonraki iş. Peki burada ne oldu? İyot sıfırdan artı beşe gitti. beş elektron vermişti. Ama iki tane olduğu için toplamda on elektron verdi. Bir de arkadaşlar e, karbonik asitteki H iki C O üçteki karbon artı dörtten sıfıra gitmiş. dört elektron almış. O zaman burada arkadaşlar elektron sayılarını da eşitliyorum. Burayı iki ile burayı beş ile çarpıp elektron sayılarını eşitleyeceğim. Bakın alt tarafı niye iki ile çarpmadım? Çünkü karbon her iki tarafta birer tane, çarpmama gerek yok. O yüzden. Çarpılmış hallerini bir yazayım. O zaman yukarıda iki I iki dört H I O üç artı yirmi elektron. Aşağısı ise yirmi elektron artı beş H iki C O üç beş karbon. Toplarsam tepkimelerimi, şu elektronlar gitti arkadaşlar. Geri kalanları yazıyorum. Tepkime okunun sonunda iki I iki artı beş H iki C O üç kaldı. Sağ tarafta dört H I O üç artı beş karbon kaldı. Yine suyumuz vardı bakın sağda. Onu hemen buraya ekliyorum. Şimdi iki tepkimede de sağda çıktı su. Yani öyle vermiş. Her zaman sağda olmak zorunda değil. Solda da olabilir arkadaşlar. Bu tepkimelerde böyle denk gelmiş. Şimdi atom sayılarına, hidrojen ve oksijen dışındaki atom sayılarına bakayım.
Şimdi sol tarafta dört iyot var. Sağ tarafta dört iyot var. Sıkıntı yok. beş karbon var. beş karbon var. Sıkıntı yok. Sıra geldi hidrojene. Şimdi bakın. Şurada on tane hidrojen var. Bu hidrojeni eşitlerken de önce suyun olmadığı tarafı hesaplarsanız daha kolay olur. Burada on oksijen var. Şey on hidrojen var. dördü burada bakın. O zaman suya altı tane kaldı. Yani suyun baş katsayısı üç olacak arkadaşlar. Oksijen sayısı da tutuyorsa tepkimeyi doğru denkleştirmişiz demektir. Mesela bakın beş kere üç on beş tane oksijen var burada. dört kere üç on iki oksijen burada var. üç tane de burada var arkadaşlar. Yine on beşi sağladı. Demek ki tepkimeyi doğru denkleştirmişiz arkadaşlar. Redoks tepkimenin denkleştirilmesi de böyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, güzel bir videoydu bence. Ee, şimdi bu videonun arkadaşlar P D F'ini, e, yani sizin kullanabileceğiniz P D F'i e, videonun altına iliştireceğim. Oradan alıp siz de benimle beraber takip edebilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın.